Evde kalmanın tadını çıkarın diye de müzik dinleyeceğimişik, kitap okuyacağımışık, dans edeceğimişik. Ben geçen gün dans ediydim, arkama bir baktım bütün bulaşıklar kendi kendine yıkanmışlar. <laughs> Ha, o kadar evin işini kim bilecek de evin keyfine varacak diyen yok. <laughs> Anam hele çocuklar da evde. Hemşirem sabah kalkıyla yatana kadar dur vur dur vur, itti beni çekti beni. Ne temizledim durayım ne düzelttim durayım. Ha yine önceden iyi kötü kaynanam alıydı bir tanesini götürüydü parka marka. Bir tanesini de okula gönderiydim az kendi başıma kalabiliydim. Anam şimdi bu da yok. Kız ben kolonyayı virüsten değil ya bayılmayayım diye evde öyle elimde gezeyim ha. La ilahe illallah. Az şu çekip gitseydi şu virüs. Kaynanam hep alem. Bana bir şey olmaz dışarı çıkacağım diye. Sağlık Bakanı'nın konuştuklarına inanmıyor de. Bir daha ben de ne yaptım? Aa şu mucize doktor yok mu? Heh, Alimine onu çok seviyor. İnanıyorum gerçek doktor zannediyor. Bir daha onun videosunu gösterdim. Bak ana Ali de böyle söyledi dedim de inandı. <laughs> Sen bende akıl mı arıyorsun? <laughs> Önceden yine iyi kötü kaynanam götürüyordu çocukların bir tanesini, iki tanesini, üç tanesini, dört tanesini, beş tanesini, altı tanesini. Çocuklar da evde. Ne yapacağımızı şaşırdık. Geldiğim gelmiyor, gittiğim gitmiyor. Unuttum. <laughs> Kalmanın tadını çıkartın değil ha. Müzik dinleyeceğimişik, kitap okuyacağımışık. Ha ha dans edeceğimişik. <laughs> Ben...
Aşkım. Terliklerimi gördün mü?
<laughs>